Aslı'nın deney odası.
Öf, canım nasıl süt çekiyor anlatamam. Geçen günkü deneyden az bir şey kalmıştı. Oh, buldum. Hı? Hmm. Hmm. Hı? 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 Aa, ziyan oldu ya. Bu ne böyle?
Ah, soru geldi.
Sıvı yağ tenekelerinde ikinci deliği açmaya neden gerek duyarız?
Sanırım senin probleminin bugün gelen sorumuzla bir bağı var Mehmet.
Hadi araştıralım o zaman.
Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabını bulabileceğimiz bir deney hazırladık.
Deney için gereken malzemeler ikişer adet balon joje ve beher, iki adet tıpa ve gözlemlemesi kolay olsun diye kırmızı gıda boyası eklenmiş su, iki de huni. Bu deneyi evde uygulamak isteyenler için daha erişilebilir malzemeler önerebilir miyiz? Bizim evde joje falan yok mesela.
Haklısın Mehmet. Evde uygulayacaklar için ölçülü bir kavanoz ve ölçülü bardaklarda iş görür.
Devam edelim. Tıpalardan birine bir adet, diğerine de iki adet delik açıyoruz. Hı?
Hı? Hı? Hı? Hı. Şimdi sıvıyı bu deliklerden balon şişeleri dökeceğiz. Ne olacak dersiniz?
Tahmin edildiği üzere iki delikli olan daha hızlı doldu. Tıpkı yağ tenekelerinde olduğu gibi. Peki neden?
Boş bir şişe aslında havayla dolu bir şişedir. Hava bulunduğu ortamın hacmini alır ve bulunduğu yere basınç uygular.
Yani tek delikli şişede hava çıkacak yer bulamadığı için bir noktada sıvı akacak yer bulamaz.
Doğru. Ama iki delikli şişeye doldurduğumuz zaman sıkışan hava da rahatça dışarı çıkabiliyor. Su da onun yerini alıyor.
Aynı durum sütü bardağa dökerken de oluyor.
Ya da arkadaşımızın sorusunda olduğu gibi yağ dolu tenekelerde.
Evet arkadaşlar, bir deneyin daha sonuna geldik. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi tıpalarımıza deliklerini açıyoruz.
Ne yapıyorsun Mehmet? Sakin ol.
Ay, biraz abarttım galiba. Şimdi tıpalarımıza deliklerini açıyoruz. Mehmet, biraz daha basit aletler kullanmayı mı denesek? Aa, doğru. Bu çocuğun hiç arası yok.
Ama helal olsun, hiç yılmıyor.
Sonuçta deney yapmak için buradayız arkadaşlar. Mehmet de deniyor işte. <laughs>